iki, bir, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Umarız iyisinizdir. Ve duyduğunuz donk sesini yarış başlıyor.
<laughs> Arkadaşlar güzel bir akşam vlog gelsin. Çok uzun zamandır akşam vlog çekmedik. Tubi ablanız da dedi ki akşam vlog çekelim ama inanın çok yoğun bir gün olacak. Önce gideceğiz bir markete. Marketten e, sushi yapacağız. Çok eğlenceli çünkü bütün sushi malzemelerini aldık önceden.
Evet.
İzlediniz mi bilmiyorum. O videoda e, bütün malzemeleri ilk defa aldık.
Kore restoranından bütün ürünler alındı. Sadece işte bu somon filan eksik. Gel.
Anam sen de ne?
Tosun sen de mi geldin?
No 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 si.
Ne oldu canım?
No no si.
Ne oldu ablasının güzeli?
Tosun'un yeni adını biliyor musunuz siz? Nunusi. Onun adını Nunusi koydum. Bakın nasıl seviyor. Kaşınmayı seviyor benim kızım ya.
Girecek bence içeriye.
Benim kızım kaşınmayı seviyor. Benim kızım kaşınmayı seviyor. Bak bak bak.
İçeriye girer mi bu?
Yok biz de gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar gideceğiz bu arada Tosun'u görünce birazcık.
Efe al yedir.
Yedir yedir hadi.
Bak.
Bu arada ben de size o sırada söyleyeyim. Aydın'ın doğum günü geldiği için Aydın'a doğum günü hediyesi alacağız.
Evet.
Ondan sonra bir yemek mi yeriz, sonra anneme gideceğiz. Annemi folklordan alacağız.
Yani yoğun bir sürü şey yapacağız. Bakalım bu akşam vlog böyle renkli, eğlenceli geçecek mi? Umarım eğlenceli geçer. Şimdi Aydın hediye alırken Emir ben de istiyorum diyebilir.
O yüzden biz ne diyelim?
O kısım beni korkutuyor ama ne diyoruz? Başlıyor.
Başlıyoruz. Bak bak. Kızım şimdi ne yapıyorlar böyle bu abiler? Gel kızım gel.
Anne biraz kaldırsana onu yukarı.
Gel kızım gel. Gel gel gel. O çene çene çene.
Ne yaptı, yedi mi?
Bak bak nasıl yiyor bak.
Şu ay yiyor.
Teyze bak.
Yiyor mu? Bak görmedim ki, dur. Şuradan bakayım. Ay canım canım. Hatta fırça köfte.
Emir, Tosun buradan mı geldi?
Oğlum çağırmayın onu.
Dur kapanacak Emir, tut Emir.
Korktu korktu. Aa, bağırma, panik oluyor. Hayvan bile panik oluyor.
Tosun gelecek mi canım? Gelmek istiyor mu? Tosun gelecek mi? Gelirdi o, inerdi.
Bak gelir.
Gelecek mi aşkım?
Dur. Dur bir kararsız kaldı.
Niye?
Kapanacak hadi.
<laughs> Kızım niye geldin sen?
Efe sıfıra bas. O da gelsin. Sıfır. Efe, Emir. Ben kapıyı açıyorum. Çıkmak istiyorsa hemen çıkıyor. İstemiyorsa da geri giriyor.
Wee wee wee.
Bak şimdi göreceksin çıkınca ne yapacak. Bak seyret şimdi.
Peekaboo.
Bak. Git bak şimdi kapıyı aç ona. Çıkmak istiyorsun. Heh. Bak istiyor. Çık, çıksın. İstemiyor.
Wee wee wee.
İstemiyor gel. İsteseydi gelirdi o. Daha fazla şey var, seçenek var.
Dokuzda evde olmak istiyor.
Dokuzda ne var?
Oyun saklıyoruz.
Ha?
Oyun planı var.
Hadi be sen de.
Vallahi teyze.
Kabe'de hacıları hu der Allah.
Bu aralar yeni şeyleri bu.
İyidir, iyidir, güzel.
İlahi.
Sevap kazanırız.
Kabe'de hacıları hu der Allah.
Kabe'de hacıları hu der Allah.
Camları açın.
Her gök dibini der Allah. İzin ver de Kabe'ni görelim Allah. Göster cemalini görelim Allah.
Efe camı açıp bir anda Allahu Ekber diye bağıracak burada.
<laughs> Biraz hızlı oldu sanki.
Anne baksana.
Ha?
Şimdi bir um, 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 um.
Tosun apartmana girince içimde bu şarkı dönüyor.
Önce Allah Allah sonra yallah yallah yapan yok. Tövbe tövbe.
Bakıyor amcalar beni durdurmuş. Foto çekildim, bana bir doysunlar. Uğraşma benle, başını yakarsın. Peki peki peki.
Parka gidiyoruz.
Standardı alalım.
Çek.
<laughs>
Demiyor çek.
Etti etti bak, etti, artistlik hareketler yapıyor böyle değişik, böyle direksiyonda falan.
Hayır be Allah Allah.
<laughs> Ba- bana bana böyle hava yapmak için böyle direksiyon öyle değişik bir şeyler yapıyor.
Direksiyonu toparlıyorum ona da diyor artist. Böyle olur mu?
<laughs> Ama açık kalmış en sevdiğin.
Kapat, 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 kapat.
Buyurunuz ekselansları.
Hadi gidelim. Vallahi gidelim ya. Uyuyorsa gidelim.
<laughs> Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. İlk giden kazanır. Koş. <laughs> Çantasıyla koşuyor bir de.
Ne dedi anlamadım ki. Ne oldu?
İlk giden kazanır dedim ya. <laughs> Abla bilmeden niçin koşuyorsun?
Ne bileyim dersen biz biz de sadece koş dedim, biz onu şimdi koştuk.
<laughs>
Ne koş.
Sushi yapacak mıyız?
Sushi yarın yapacağız. Malzemeleri tamamlamamız lazım oğlum.
Hadi ilerle bakayım, ilerle.
Dışarıda yemek yiyeceğim diyorsun. Sushi hangisi, karar ver. İstiyorsan evde sushi yapalım.
Niye bu kadar hızlı gidiyorsun?
<laughs>
Hadi.
Bir şey diyeceğim.
Gel hadi. Ne?
Oha çok güzel kokuyor.
Evet.
Etme bir dur dur ya.
Niye niye çekme?
Dur bir ya.
Gizli gizli işler yapma.
Dur bir ya.
Bütün her şeyini ifşa edeceğim seni.
Hayır.
Tencereye bak.
Ya anne yürü ama ne güzel pilav yapıyor.
<laughs> İleride.
Bak anne le, le alabilirim.
Hadi patates.
Anne cip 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 bir tane bir tane. Cip cip cip.
Bak o da gitti. Bak. Bunlar da gidiyor. Abla balığa benzetemedim ben. Sushi'de petibör kullanılmıyor.
Aa ben gördüm, çok güzel yapıyorlar.
Sushi'de.
Aha.
Sushi'nin içinde cips mi var? Ha?
Emir'le yoğurda bandırıp yiyeceğiz.
Ben de sizi yoğurda bandırıp cacık yapacağım.
Cacı iki. <laughs>
Hadi cacık yürü.
Mayonez de almamız lazım yalnız, biliyorsunuz değil mi?
Gençler. Somon yok. Şuradan avokado arayalım bir. Gençler. Gelin gelin. Avo- avokado bulmamız lazım. Bir tane buldum.
Ejder meyvesi.
Adetle mi satılıyor bilmiyorum. Şunu alın gelin. Noodle da istiyorlarmış. Yandık. Bakın ikisi ayrı yere koşuyor. üç yüz milyon tane noodle. Abla buldun mu? Buradaymış.
Buldum, labne de aldım.
Ha?
Bir şeyler de aldım da labne aldım. Bir de ne alacaktım ben?
Tamam. Som abla somon nerede buldun?
Somonu yok orada. Somon dışarıda olması lazım.
Buradaymış.
Anne.
Hani yok.
Buradaymış vallahi. Efe siz çıkın, burası çok soğuk.
Anne somonu şöyle yapacağım.
Çıkın çıkın hemen. Hadi hadi. He- hemen çıkın. Burada da var somon füme ama bu değildir herhalde de.
Ben bunu alalım derim.
Bu çok fazla değil mi?
Tamam. Önce bunu alalım. Yok yok.
Hadi gidebiliriz.
Hadi gidelim.
Abla yengeç alalım mı?
Ne oldu? Ne?
Ya hadi bir, bir
Yengeç.
Ya
noodle yiyeceğiz.
Abla hiç demedim, merak ediyorum.
Derya hadi. Uzun uzun sandviç ekmeği yok mu ya?
Ya ben yengeç diyorum, uzun sandviç ekmeği diyorsun.
Şurada çantama bakın.
Bir şey diyeceğim. Çek, çek, çek beni. Çekiyor, çekiyor musun?
Çekiyorum.
Bak. Somonla avokado olacağız dedik.
Avocadino Rino.
Bir kere bu ne alaka?
Bunun benim yengeçim kadar alakasız işte.
Bir kere peki. Görüşürüz.
Ve Emir. Koş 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 Emir.
Emir koş! Kapanı!
Hadi yürüyün bakalım.
Bir çekil, bir çekil, bir çekil, elini çekil.
Gelin bakalım.
Küçük bebek değil artık. Domuz sesi o, biliyor musun?
Ne?
Efe diyor ki yaptığın domuz sesi o, biliyor musun?
Nereye oturacağız?
Anneanne şu an orada bir yerlerde görüyor musunuz?
Şu...
Nerede? Ben göremiyorum.
Aa, gördüm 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 gördüm.
Ha ben de gördüm bak.
O da anneanne.
Ben göremedim.
Orada orada. İçeri gireceğim dedi o, ben de.
Ha gördüm. Lu'nun donusu var, donusu.
Emir sen onu küçükken diyordun.
O ne?
Ee, Brawl Stars'ta Lou diye bir karakter vardı.
Hı.
Onu
Boyamasını yapıyorduk.
Emir ona diyordu ki aa Lou'nun donusu var. Bakalım gençler.
Dikkatli, yavaş kapıya.
Uyuyor.
Efe, gel bakalım annem gel. Bakma abine sen.
Asla paşa köfte.
Hadi, anneanne bekliyor.
Burada mı?
Evet, yukarıda o da bizi bekliyor.
O zaman nereye gideceğiz ki?
Aydın'a hediye almaya şimdi sırada.
Anneanne?
O da bizle gelecek.
Oy,
<laughs>
Bilmiyorum aşkım.
Ne oldu?
Oyun merkezine gidecek miyiz teyze diyor.
Anneciğim bugün olmaz.
Aydın'ı alıp oyun merkezine götürüyoruz.
Ne alaka ya?
Bir tane olabilir.
Bu, ay çok sarlı sırtın.
Hayır ya.
Yemin ediyorum.
Hayır.
Efe sen sucuk gibisin oğlum.
Anne hayır. <laughs> Oha motorlar. Rally yapacağız herhalde.
Hayır be, bence gerek yok. Aa, hayır mı?
Hayır.
Bu sefer de biz bakmak istiyoruz.
Hayır hayır. Hayır. Hadi hadi anne dönün hadi.
Üzgünüm.
Dur arkadan. Bakalım mı?
Bak kromili var mı onu?
Gelmişken bir baksın dedim.
Taraftar yok burada.
Hayır. Anne bunu bile alabiliriz.
Hayır anneciğim, o Uno istedi kromili.
Ne dersin de? Ha?
Anne.
Defterler var burada açılımları.
Aa, telefon arkasına alıyordu ya, bak futbolculu olanı.
Aa, ben alayım mı bundan lütfen?
Ha? Bakayım başka, baksana. Şey de var.
İki tane.
Şunlara bak.
İki tane. Anne bir.
Anne bu da var.
Bir bir.
Annem bunu takmaz Mira.
Bir.
Ha?
Öyle de.
Neyli var? Yok, bu hayvanlı. O neyle?
Star Wars.
Evet bak şey var, Yoda var.
Ya.
Anne.
Ha?
Ev telefonu topladım ya.
Sen bunu alır.
Anneciğim normal saat alırız sana. Bunlar neymiş? Kum boyama. Aa bunlar da güzel. Labubulular var. Roblox var.
Neden almıyorsun?
Haydi.
Vay, söze bakın arkadaşlar. <laughs> Bu da tatlıymış. Şehrini gören yoruma yazsın.
He yani kendini yıldız sanıyorsun ya.
Ama ben hala ki bulamadım Urfa'yı.
Yani kendini güzel sanmıyor.
Aha! Ya bunu almasam çatlarım. Ha? Bak bakalım.
Sanki büyük futbolcular
Yok. Çünkü bize her yer Şanlıurfa Efe. <laughs> Bak bakalım daha başka neler var. Efe bak.
Ve bak boyama. Bütün futbolcular var sanırım.
Çek bunların fotoğrafını.
<laughs> Biz yaz yazıcıdan çıkartalım.
Gibi.
Bak bak. Şaka gibi arkadaşlar. Bundan aldım, tanesi iki yüz liraya. Ama şöyle bir şey var. Çocuk esirgeme kurumuna gidiyor demişti abi. Ee, yüzde yirmisi, o yüzden helal olsun valla. Kim bu? El Nesiri, ben bile biliyorum. Baksana. Roblox.
Yok, Brawl Stars var.
Cry Baby de var.
Biz yeni karakter var bunlar.
Yeni karakter ben yaptım size, merak etme.
Tamam. <laughs> Sen sekiz yüz elli dedin bana.
Oğlum bulamazsın, boş yere arama.
Sen bul burada. Bul burada.
Şanlıurfa değil her. Her şehir bir Şanlıurfa değil.
Bul işte.
Gel bak Efe, bunlar Lego'ymuş.
Biliyorum ben onu.
Güzeller ama.
Bir tane alalım mı?
Bak.
Bir tane.
Sen de abart.
Bir tane alalım mı?
Hayır. Bir sürü şey aldık.
Pikachu, Pikachu lütfen.
Teyzenin aldığı kutuları gördün mü?
Hayır, bir tane al.
Hayır, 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 hayır.
Ben yapacağım, yapacağım.
Hayır, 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 hayır.
Vallahi.
Asansör çağır, teyzen geliyor. <laughs> Anneanne yorgun. Nasıl geçti? Ha? Ne zaman gösteri?
Nisan'ın sonuna doğru.
Daha bayağı var.
Var da daha biz yeni başladık.
Doğru değil mi? Evet.
Geçen hafta başladık.
Evet, evet hatırladım. Emir hadi gel.
Duyuyor ya bizi, duymazlıktan geliyor.
Eyvah koştular. Dur bakalım Aydın'a ne bulacağız? Bir de o var. Ne diyorsun?
Aydın'a bakıyordum ben kendime.
<laughs> Aydın'a. Nasıl bu?
Çok böyle izlemiyor ki şeyler.
Bu Venom ne bu?
Venom.
Ha, güzelmiş ama. Minecraft.
Legosunu sever bence.
Ama Minecraft oynamıyorsa anlamaz ki.
Bilmiyorum.
Efe oyn... Ne o?
Bence Aydın bunu beğenir mi?
Bence beğenir çünkü şeffaf.
Bana çok beğenirmiş gibi gelmedi. Sence bu nasıl? Neredesin? E, heh, gel gel, Aydın beğenir mi bunu? Bak bakalım. Sence Aydın bunu beğenir mi?
Çok beğenir.
Tamam o zaman bunu alalım.
Ama
Bu ne?
geçen sefer hani böyle bunun gibi bir şey almamış mıydık?
Bilemedim. Kıl Emir. Ha evet. Emir bundan mıydı? Abla dedi ki hem duman çıkarıyormuş bu, hem de saati varmış. Saatiyle de yapıyormuş. Bak şurada uzaktan kumandası var. Şurada da saati var. Sa Vallahi öyle dedi.
Anne şu an benim param.
Kasaya koysan annem onu. Aydın'a da bundan alabilirsiniz.
Sevinirim.
Hangisi?
Bu.
Ha, boyamasını yapmıştın. Sana da bir tane bunlardan hediye alalım. Hadi seç. Bir tane.
Bu.
Hayır, bir tane şey seç. Bakalım şansına ne gelecek. Alalım mı anneannesi bir tane? Ha? Bunu mu seçtin?
Evet.
Efe. Efe şu karakteri istiyor bak.
Ne?
Dokunarak anlayabilir misiniz? Deneyin bakayım.
Bir şey var.
Hepsinde sert bir şey var.
<laughs> Ha?
Bunu, bu olabilir.
Tamam, onu al o zaman şansa.
Ama bir dakika, klasik var mı? Bu klasik. Bu şu büyük ihtimal.
Şapkalı mı diyorsun?
Bir dakika şapkası büyük.
Ben hiç anlayamıyorum. Al onu bakalım.
Anne bir dakika bir dakika bir dakika. Bu
O gibi sanki.
ayağı nerede bunun? Ayağından sonuna kadar bakmam lazım. Ben de bir tane aldım, şansımı deneyeceğim.
Açın bakalım ne çıkacak. Açın. Merak ettim.
Dur ilk ben ilk ben ilk ben.
Tamam. İlk ben açayım.
Bakalım.
O çıkarsa ben o, o benim olur.
Niye bu benim? <laughs> O çıktı.
Şuradan aç, şuradan. Heh.
Bakayım ilk ben bakacağım. Hadi ya, gelmedi.
Ne çıktı? Var olan mı? Aa, olsun, var olma. Ninja çıktı. Şuradan aç. Bak şuradan açma yeri bak.
Anne bu yok.
Şurada işte, nasıl yok? Ninja hangisi?
Açayım sana.
Yok. Ha bu.
Bak şu eve.
Oni.
Adı neymiş?
Oni.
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 Aa, değil.
Ya.
Ne çıktı?
Nasıl değil ya? Şam Troll.
Göster bakayım.
Şam Troll çıktı.
Bu bunu.
Emir, bence bu da çok güzel.
Ya ama ben şunu
Hani Swamp Troll yazıyor.
Hangisi bakayım? Olsun, iki karakter daha ekledim bak.
Anne bak.
Ah.
Serine.
Duvar.
Bu ana karakterin adı ne biliyor musun?
Ne?
mister Stumble.
İstanbul mu?
Ya.
<laughs> Nereye halle?
Bir şeye bakıp geleceğim hemen.
Nereye?
Size vereyim kartı. Ben bir şey şurada şeye bakacağım.
Ne alacağım?
Kozmetiğe bakacağım.
Ne alacağım?
Vallahi şey.
Anne kozmetiğe gideceğim diyor gene.
Tamam bir bakıp geleceğim hemen. Var mı yoksa ya.
Anne gidiyorum diyor.
Var mı Tuğba?
Efe. Bekleyin, bilmeden önce. Pizza mı? Yok, tavuk mu? Yoksa bu haftalık noodle hakkınız mı?
Haftalık noodle hakkını sonra kullanabiliyor muyum?
Sonra da kullanabilirsin.
Noodle hakkını şimdi kullanabiliyoruz.
Noodle mı?
Gel.
Evet.
Noodle. O zaman teyzeni beklememiz lazım. Anne bekleyelim.
Geliyor yukarıya.
Ha? Yukarıda noodle'ı evde yapacağız.
Hı.
Burada değil ki. Noodle istediler. Koşun, aşağıya iniyor, koşun. Yakalayın. Yakaladılar onu. <laughs> Şimdi kalamayacak çok fazla. Ne oldu?
Para verdi. Motor için, motor için para verdi.
Ha? Emir. Nereye gidiyor <laughs> yavrum? Parayı görünce kafaya gitti. İstiyorsan kullan hadi. Gitti. Senin yaşın tutmayabilir.
Abi iki tane motor ver.
Emir biliyor musun? Bununla bir tane daha Stumble Guys alınıyor.
Hayır.
Hayır.
Etselerdi vermeyecektim zaten parayı. <laughs> Hadi gelin bakalım. Sordunuz mu ne kadar?
Yok.
Emir.
Bunlar da çok güzelmiş ya.
Yere değmiyor ki. Nasıl kullanayım ben?
Ne oldu?
Tekerleri yere değmiyor.
Oğlum sen zaten kullanabilirsin bisiklet gibi.
Annem
Ha? Bisiklet gibi kullanacaksın.
Anne çok zor kullanması, yemin ediyorum bak.
Nasıl? Efe süre bitti anneciğim.
Geliyorlar.
Fotoğraf çekiliyorlar.
Fotoğraf çekiliyorlar.
Hadi annem götürüyorsunuz. Süre bitmiş.
Bir takım fotoğraf çekimi işlemleri.
Beğendiniz mi?
Aşırı güzel ve gerçekten çok hızlı benimki. Ve benimki bayağı hızlıydı.
Ama zaten bunlar o şeyler gibi değil. Muhtemelen küçükler onlara binemezler.
Ama benimki dört tekerlekliydi. Yani iki tekerlekli olsa da sürer miydi? Bence sürerdi.
Sürerdin kesin.
Benimki iki tek.
Ha?
Aydın okuyor. Benimki ne?
Seninki evet evet aldık.
Kesin onlar da oynadı.
Aynen sen de kendininkini götürürsün oynarsınız, tamam mı? Ne oldu?
Ben eşyaların üstünde oturuyorum şu an.
Sakın!
Evet gerçekten.
Hayır sakın ha.
Teyzenin rujunun üstünde oturabilirsin. Benim eşyalarımın üstünde oturma.
<laughs>
Yok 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 iyiyim ben. Ben çok rahatım. Popom çok rahat.
Ya teyze.
Bir üç aç.
Ya hayır ya gene.
Vallahi bıktık ya.
Yine blok üç açıyor.
Bir üç açın.
Buyurunuz efendim. <laughs> Balık istifi doluştuk.
Anne ben senin bu takıma oturmuşum.
Ya saçmalama, benim eşyalarıma mı oturdun? Teyzenin eşyalarına otur dedim o kadar. Al bakalım annecik, yardım.
Anne anne.
Efendim koşun, eşyaları taşıyacağız. Ne durumdayız? Al bakalım. Al bakalım buna. Al bakalım Emirtoş yukarı. Bunları da al. Bakacağım şimdi gidip. Asansöre yerleştirin. Yok yok başka bir şey kalmadı, gidebiliriz.
Senin waffles'ını biz yolda yedik.
Tosun nerede?
Bafırsın vallahi, şurada bir yerlerde balık istifi doluştuk. <laughs> Çıkacak elbet, merak etme. Hani Tosun nerede?
Koşun. Koşun.
Bak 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 çıkışa bak bak. Bak tombişe bak.
Anne üçerde üçerde çıktı biliyor musun
Ha?
Ha?
hayatımda? Acıktı herhalde. Üçerde üçerde çıktı.
Oğlum sen bir saatte bir acıkılmaz ki.
Çocuğum. Şimdi diyecek ki anladık ya tosun. Ne tosun? <laughs>
Onun adı Nunusi. Bak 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 ben nasıl güzel yanıma geliyor. Bak bak kocaman bak.
Şimdi gelecek bak.
Nunusi. O kokluyor kokluyor.
Derya sana şu an diyor ki o kadar şey aldınız hani mama hani?
<laughs> Bak anne. Kızım gelme.
Tosun. Dur anne. Tosun nereye? Oo.
Oğlum kızım gel buraya.
Level C beş mahallede
Allah hayır. Tosun oraya gitme yürü.
Bunların içinde.
Çık yürü. Yürü çık Tosun. Çık çık çık.
Derya'nın kafa karıştı. Oğlum kızım hepsi girdi.
O hayır o. Onunla oynama.
Ben de al.
Çıkarın hadi onu.
Dur kuşlar
Silelim buraları.
Nasıl benimsemişse evi.
kuşlar.
Odalara gidiyor.
Tezgah
Çık hadi çık.
Tosun gel. Tosun al şunu. Gel. Tosun. Nasıl? Yok bugün yedi. Ona normal mamasını vereceğim. Hayır normal maması.
Teşekkür.
Çubuk krakerini yiyor.
Lan elimi ısıracaksın.
<laughs>
<laughs> Hadi girin bakalım. O şimdi dinlenmeye geçecek.
O uyur orada gece sabah gece.
Hadi hadi gel.
No dur, no dur, no dur, no dur, no dur.
Bu da diğer tosun ha.
Efe'ninkini gördün mü?
Hı?
Efe'ninkini yediğini gördün mü?
O biraz az değil.
Goril Faruk'a meydan okuyor. <laughs> Yani
Ama gerçekten o biraz fazla değil mi ya?
bitiremeyecek ki. İstedin ama o bitmeyecek biliyorsun.
Nereden biliyor?
Oğlum bak onu bitirdin mi zaten uyuyamazsın.
Bitiremezsin Efe onu. Nasıl bitireceksin ya?
Gece uyuyamazsın Efe. Üflemeden yemeyin, biraz sıcak olabilir. Afiyet olsun gençler.
Kendisi yiyecek ya, o yüzden bu kadar fazla koydu.
Ha? Kim yiyecek?
İroni yapıyor. <laughs>
Senin sosisliği de getiriyorum.
Kafam uçtu.
<laughs> Hadi yatağa. Doydunuz mu? Sen goril Faruk değilsin, anladın mı? <laughs> Hadi pijamaları giymeye. Oğlum senin neyine neyine ha?
Allah.
Senin neyine o kadar?
Kaç tane koydun anne?
Oğlum dört tane almıştınız, dördünü de yaptım.
Anne iki tane koyacaktın sen bana. Kaç? Dört, dördünü de bana mı koydun?
Hayır canım.
Evet anne kaldırsana gözünü.
İki sana iki Emir'e. Yok seninki iki buçuk hatta.
Anne ne iki buçuk, üç buçuk.
Efe Emir çekme ha. <laughs> Hayır sakın. Hadi yürüyün. Ben de bu.
Midem ağzıma geliyor.
Gel hadi. Ha! Burada değil. Yürü hadi git yürü git giyin. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne patlayacak şimdi.
Hazırlanıyorlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.